Merhabalar, bugün sizlere atletizmde koşular ve alçak ve yüksek çıkıştan bahsedeceğim. Koşular 5'e ayrılır. Sürat koşuları, orta mesafeli koşular, uzun mesafeli koşular, bayrak koşuları ve engelli koşular olmak üzere 5'e ayrılır. Sürat koşuları pist ve alan sporlarında kısa mesafeli atletlerin bütün güçleriyle koşmasına dayanan en süratli olanı belirleyen yarışlardır. Bir diğer ismi ise kısa mesafeli koşulardır. Bu tür yarışmalarda koşucunun sürati ve dayanıklılığının yanında temposunun değerlendirilmesi de büyük önem taşır. Sürat koşularının tümünde her koşucu parkurunu kendi kulvarında koşarak tamamlar. Sürat koşucularının yarıştan önce ısınmalı, atletlerini gevşetici hareketler yapmalıdırlar. Sürat koşularında atletler çıkış takozlarını kullanırlar. Bu çıkış takozları başlangıç çizgisinin hemen arkasında vidalanır. Yarışmacıların ayaklarını basarak ilk hizasını almasını sağlayan genellikle metal bir alettir. Ayakların konduğu düz kısımlar atletlerin tercihine göre ayarlanabilir. Çıkış sırasında yarışmacıların soğukkanlı ve hırslı olması çok önemlidir. 100 metreden 800 metreye kadar olan yarışlarda koşucular yarışa çömelmiş durumda bir ayak geride, diğer ayak çıkış çizgisinin hemen arkasında, el parmakları da yere değecek biçimde yerleştirilerek başlarlar. Çıkış hakemi 800 metreye kadar olan koşularda 800 metre dahi yerlerinize ve dikkat komutlarını, daha uzun koşular için yerlerinize komutu verir. Bütün atletler dikkat durumunda iki ayağı da piste değmemeli ve hareketsiz beklemeleri gerekir. Sürat koşularının mesafelerine göre 3 ana yarışta oluşur. 100 metre koşuları, 200 metre koşuları ve 400 metre koşuları. 100 metre koşuları sürat koşularının en kısası olup tüm kuvvetlerin bir hamlede harcanması gerekmektedir. 100 metre koşuları ana türbünün önündeki virajsız düz parkurda koşulur. Her atlet kura ile belirlenen kendi kulvarında yarışır. 200 metre koşuları 100 metrenin devamıdır. Ancak 200 metre atletleri ile 100 metre atletleri arasındaki en önemli fark nefes kapasiteleridir. 200 metreci başlangıçta 20 metrede bir nefes alır, sona doğru nefes alışı daha da sıklaşır. 400 metre koşucusu, sürat koşucusu veya sprint, fırlayış denilebilir. 400 metre güçlü bir vücudun bile ancak teknikle koşabileceği bir mesafedir. Sürat koşucuları ve yarım mukavemet koşucuları 400 metreyi başarıyla koşarlar.
Orta mesafe koşuları, kısa mesafe koşuları ile uzun mesafe koşuları arasında sürat ve güç öğelerinin her ikisinin de gereksinim duyulan yarışlardır. Günümüzde büyük bir gelişme gösteren ve baştan sona süratle koşulmaya başlayan orta mesafe koşularının bir diğer adı uzun sürat koşularıdır. Sürat koşularından farklılığı son anda hizalamaya olanak verebilecek bir tempoyla koşulmasıdır. Orta mesafe koşuları mesafelerine göre ikiye ayrılır. 800 metre koşuları, 1500 metre koşusu. 800 metre koşusu, büyük bir efor ve sürat harcanılan 800 metre koşuları hafif atletizm sınıfı bir koşudur. İyi bir 800 metre koşucusu dayanıklı, süratli ve çok zeki olmalıdır. Çömelerek yapılan bir çıkıştan sonra ilk 50-60 metreyi büyük bir süratle geçmek ve ilk virajı iyi almak çok önemlidir. 1500 metre koşusu, bu koşu kuvvetli, dayanıklı ve süratleneceği yeri iyi bilen atletlerin başarabileceği bir koşudur. 1500 metre koşucularının kendi vücudunun ahengini ve uyumlu olmalıdır. Ayaklarının tabanı ile basarak koşmalı, nefes alma ritmi düzgün olmalıdır. Bilinen temposunun değişmeden korumalı. Son 100 ve 300 metrede süratlenmelidir. Çok yorucu olan bu yarışta atletlerin adımları uzun, serbest ve yumuşak olmalı ve devamlı rakiplerini kontrol etmelidir. Koşucu ağzından ve burnundan nefes alabilir. Yarış taktiklerini ve süratini derecesini bilmesinde büyük bir yarar vardır. Yarışmalarda eğer önde değilse önde koşan koşucuya göre temposunu ayarlamalıdır. Rüzgarı hesaba katmalı, son virajda atağa geçmelidir. Koşularda alçak ve yüksek çıkıştan bahsedeceğim. Alçak çıkışta çizgiye sağ ayağımızı yerleştiriyoruz. Sol ayağımızı sağ ayağımızın topuğuna yakın bir şekilde yere koyuyoruz. Ellerimizi üçgen şekilde çizgiye değmeyecek şekilde yerleştiriyoruz. Omuz genişliğinde açık. Hazır komutu ile dizimizi yerden kaldırıyoruz ve çık komutu ile koşmaya başlıyoruz. Yüksek çıkışta ise sağ ayağımız 90 dereceye yakın bir açı ile çizgiye yerleştiriyoruz. Çizginin gerisine yerleştiriyoruz. Sağ ayak 90 dereceye yakın, sol ayak gergin oluyor ve sol el önde öyle olacak şekilde yerleştiriyoruz. Eğer sol bacağımız önde ise sağ el önde olacak bu defa. Ve çık komutu ile çıkıyoruz. Atletizmde koşulara başlamadan önce ısınma hareketleri yapmamız gerekir.